izleyiciler şu anda Kemal abinin 55 yıllık aşkı geliyor. Coşkul alkışlarımızda prensesi karşılar mısın Kemal abi? Gel. Kemal abi prensesi bir karşıla. Evet prens ve prensesin yiğit oğlanla köyün en güzel kızının. Ay kurban olayım dur hele bu televizyonda çıkan. Ha televizyonda çıkan abla. Ay biz sana diyorduk. Ay nasıl kurban olurum kurban olurum kurban olurum. Allah razı olsun. Sevi ben de sana kurban olurum. Seviyorduk vallahi senin sesini. Vallahi şeyi de bıraktı ha bastonu da bıraktı. yok <laughs> Gel biz de sizi seviyoruz bak herkes nasibini yermiş. Evet herkes nasibini <laughs> yer hıyar diyeceğiz. <hıyar>, <laughs> <gel. gülüyor> Abi getir eriği alacağım. Dur ama bir dakika. Dallarda var erik biz o eriği yerik sen rahat ol. Annem gel. Prenses gel. Prenses gel. Prenses Hay gel. kurban olur. Dallarda var kara dut gel. Abi Eşin elinden tut. Bak dallarda var kara tut. Gel elinden tut. <laughs> Huysuz değil mi? Abo. Huysuz değil mi? Yani? Hava bastı bize. Abo. Buna diyor 16 odalı yer aldım diyor. Bana. Ya sen <laughs> al. Üstünü <yaptım. gülüyor> Yok mu öyle bir şey? Yok. Attı. Yalancı. Abo hiç, hiç ne dedi duydun mu? <laughs> ya. Ben sen de... böyle genç gözükmeye çalışıyorsun. Yaş olmuş 80 bıyıkları kesiyorsun. <laughs> e, değil mi? Saçlara böyle şey vuruyorsun, jöle vuruyorsun, ıslatıyorsun. Yok. He? Yok. Saçlar ya annem hani annemin üstüne aldıydın evi. ya, yani ya bırak şimdi annemin üstüne ver. O aile davasına döner möner <laughs> Allah muhafaza. Bu evet. yaşlanmış ya. Gel sen de otur bari. Tamam hadi şuraya bari oturak. Gel annem gel gel. Ay televizyonda da böylesin. Millet dalıyor ya. ya? <gülüyor> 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 Ay, Anne. Allah. Beni kaldıramıyorlar. Ne? Beni, <laughs> beni mi kaldıramıyorlar? <laughs> Karıştırırmış ya. ya Karşımda bulurum size. Allah razı olsun. Ay Hadi gel alırım, şöyle bir otur. Biraz, alırım, biraz böyle alırım. aşk meşk muhabbeti. Soğukluk getirsin. Dur şu anda değil. Bir dur ya ben sen. Dur dur annem gel şöyle bir otur Soğuk... önce. Otur otur. Sen gitme. Sen yanaş. <laughs> sen de gel. <laughs> Abi biz bugün bu gülmekten bu röportajı yapamayacağız. Kim geliyor. Aran nasıl bu kardeşimle? Kemal Metin'den mi? Evet. İlla Allah oğlu. <laughs> 57 seneden beri çekiyor. Şimdi bu annem Evliya gibi kadın. Ne? Sana da ben bakıyorum aslında güler yüzlüsün. Tatlı sürü. Ya. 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 <laughs> Abi sen ablaya ne yaptın ya? Ya, oğlu ne diyor, oğlu. ya bırak oğlu şimdi. O söylüyor. Oğlum hakkını veriyor. Sen... Mesela annemin doğum günü ne zaman? Onu bilmiyorum. O Onu bilmiyorum. <laughs> Evlilik yıl dönümü ne zaman? 63 yani 63 iyi. Ya 63 ya 65 gün gün günü günü bilmiyorum e, e, Doğum gününü bilmiyorum 63'ü bilmiyorum Dünya Kadınlar Günü hangi gün <laughs> e, Sen ne biliyorsun abi gözünü seveyim Sen ne biliyorsun e, Seni nasıl seviyorduk ya. ya peki bir şey söyleyeceğim şimdi tamam güzel çalış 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 Bir aşk falan var mıydı Görücüsülü mü gittin bu adama Görücüsülü. ben 8 çocuğun annesiyim Sekiz tane ben, çocuk mu var? Evet. Abi siz nasıl geçimsiz olup da sekiz tane çocuk? Dört tane. Oğlum dört kızım var benim. Biraz <laughs> şunu tut. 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 Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Sırtında bizi taşıttırdın. Nereden Ulan ben dedim prenses iniyor. Nereden buldun? Nereden mi? Bak <laughs> onu da soruyor. Kimin bahçesinden? Vardır diyor. <laughs> ya bu tutun bunu ya. Ay size kurban olurum. Siz nereden Öyle... geldiniz? İstanbul'dan geldik. 785 kilometre. <laughs> Cemal abi. Hı, buyur. Sen en son seni seviyorum diyerek ne zaman anneme gül verdin? Hiç vermedim. Ha, aferin iyi yaptın. Hiç. Hiç i̇şte kadının ruhuna hitap edeceksin. Sen onu verdim 20 tane. Benim başında oturuyordum böyle O kadar seviyorduk. Özellikle bakıyordum. Allah razı olsun. Hayırlı. Vallahi billahi senin durumun iyi değil. <laughs> Seni ben de kurtaramadım. Sırtımı aldım. Erüğü <laughs> yedim. Dudu yiyorum. Gül elinde kaldı abi. <laughs> Gülü benden alıyorsun. Senden alıyorum. Benden alıyorsun. Değerli izleyiciler ben genelde ne diyordum? Ben çıkıyorum aradan yardım etsin çiftlerimize yaradan diyorum. Ben bugün arada kaldım. Aradan ben çıkamıyorum. Allah'ım ya Rabbim Gökçen annemle Cemal abime mutluluklar ver, huzur ver. 57 yıllık evliliklerini 8 evlatlarıyla birlikte 67 evet. yıla, 77 yıla, evet. 87 yıla çıkar ya Rabbi. Cemal ne? abime bol evet. bereketli kazançlar evet. ver. Hayırlısı. Gökşen anneme de huzurlar ver ya Rabbi. 57 yıl evli kalmak kolay değil. Ant içmişler ant. Hastalıkta, sağlıkta Varlıkta ve yoklukta beraberiz demişler. 57 yıldır birbirlerini çekiyorlar. Vallahi Allame-i Cihan gelse, tüm Kayseri gelse, tüm İstanbul, tüm Türkiye gelse onların aşklarını anlatamazlar, tarif edemezler. Ben tutumu aldım, yoluma gidiyorum. Seni de kaderinle baş başa bırakıyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.